Padok T V'den herkese merhabalar. Sizlere bugün Bursa yarış programı ile geldim. Ön planda tuttuğum birkaç safkan var. Favorihanesinden sizlere önereceğim. Kısaca hemen başlayalım. Bursa'da günün ikinci koşusunda beş numaralı West Kenan diyerek başlayacağım. Çim pist yarışlarından sonra bu safkan kaba kuma çıkmıştı ve kaba kuma çıktıktan sonra artı olarak e, safkan başkalaşım geçirdi diyebilirim açıkçası. Kaba kuma çıktı. İki yarışta kazanmıştı. E, bugün bakacağınız zaman e, ilgilileri, sahipleri değişmiş. Yeni ilgililerinde yarışa çıkacak. Zaten West Kenan'ı görseniz e, fiziğini, eşkalini, yapısını iki yaşlıyla alakası olmayan bir tay diyebilirsiniz. Çok eşkalli, e, fiziği ve yapılı olan bir tay dediğim gibi. Çok beğendiğim bir safkan. E, sert de jokey isteyen bir safkan. E, bugün Özcan Yıldırım'la izleyeceğiz kendisini. Benim sizlere favorihanesinden önereceğim isim olacak. Büyük ihtimalle de e, iyi bir A G F oranı alacaktır. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde beş numaralı ben Can Aluş diyeceğim. Bu safkan uzun arasının ardından İzmir'de e, bir buçuk hafta önce bir yarış görmüştü. iki bin yüzde e, grupta sertti diyebilirim. Dabbe ve oğlum Utkun arkasında üçüncülük elde etmişti. E, geçtiği isimlere de bakarsak Kral Dayı, Engin Tron, e, Batman Çocuğu gibi safkanları geride bırakmıştı. Uzun bir aradan gelecek olsa da o yarışta iyi bir performans göstermişti. Bugün baktığımızda e, grup daha iyi diyebilirim. Daha dişine göre safkanlarla e, yarışacak. Zaten arasından sonra da bir yarış gördü. Sert grupta iyi bir performans gösterdi. E, bugün de kendisini yakından tanıyan jokey Akın Sözen'le birlikte tekrardan yarışacak. Benim bu koşudaki favorim beş numaralı Can Aluş olacak. Yedinci koşuya geldiğimizde bir numaralı Tutmaç diyeceğim. Daha önce e, sert gruplarda da yarışmış bir safkan. İyi rakiplerle Beşir Çavuş'un arkasında bir ikinciliği var. E, Bursa'da dördüncü olduğu yarışta e, çok fazla ölçü almıyorum. E, Ferman Yazar, Yalnız Turbo, Boğaziçi B arkasında e, dördüncü olmuştu. Sonrasında yirmi sekiz günlük bir e, araya gidildi Tutmaç için. E, baktığımızda da İstanbul'da hazırlık, hazırlıklarını eksiksiz şekilde e, sürdürmüş. Ben bu yarış için e, iddialı olacağını düşünüyorum. İstanbul iç idman pistinde de zaman zaman çalışan bir safkan uzun mesafeli işlerle katılıyor. Bir numaralı Tutmaç benim bu koşudaki favorim olacak. Son koşuya geldiğimizde sekiz numaralı Vezir Köprü benim bu koşudaki favorim olacak. Bu safkandan son yarışında kapalı gözlük takısı çıkartılmıştı ve kendisiyle alakasız bir yarış sergilemişti. Adeta e, Maçka Parkı'nda gezermiş gibi Hakan abinin de dediği gibi e, ağaçları, ışıkları, çevresindeki e, kuşu, böceği izlemişti. Bugün tekrardan kapalı gözlük takısına tekrardan e, dönecek. Ben bugün Vezir Köprü'den kendi takısıyla daha bir performans göstermesini bekliyorum ve etkili bir yarış ortaya koymasını düşünüyorum. Benim Bursa'dan önereceğim isimler bu şekildeydi. Herkese bol şans.